Merhaba arkadaşlar. Eğitim serimizin bu videosunda dizileri sıralama isimli başlığa bakacağız. Dizileri sıralamak için birçok yöntem ve algoritma vardır. Biz bunlara sıralama algoritmaları diyoruz. Yeni başlamış insanların, algoritma öğrenmeye yeni başlamış insanların çokça yazmayı denediği bir algoritmadır. Algoritma çeşididir. Biz bu konuyu array nokta sort metodunu kullanarak anlatacağız. Dizileri sıralamak için array sınıfının sort metodu kullanılır. Bu metodu kullanmak istediğinizde Eclipse sizden java util nokta arrays paketini import etmenizi söyleyecektir. Bu metodu kullanabilmek için bu paketi import etmek gerekir. Şimdi bir örnekle dizileri sıralama e, programı yapalım. İlk önce ne yapacaktık? Dediğimiz üzere import java nokta util nokta ne diyeceğiz? Arrays. Bakın. Bunu ekledik. Ekledikten sonra bize bir dizi lazım. Int tipinde dizi eşittir. Ee, şu şekilde bir atama yapalım bu seferlik. Bu atama şeklinde kullanalım. Hep diğer yöntemi kullandık şimdiye kadar. Random sayılar yazalım buraya. on, on beş, yirmi, otuz, bir, üç, beş, dokuz olsun. Bir tane daha on koyalım. Sıraladığını, nasıl sıralayacağını, aynı elemanları, tekrarlı elemanları nasıl sıraladığını da göstermiş oluruz. Şimdi o kadar basit ki. Bakın şimdi. Arrays, bakın. Arrays nokta deyip sort dersek burada şekilde değil. Arrays nokta sort dizi dersek, bakın burada hazır metodumuz sayesinde diziyi sıralayacak. Biz bu sıralanmış diziyi bir kontrol edelim. Gerçekten sıralanmış mı? Ne yapıyoruz? Hemen bir for döngüsü sys out, burada dizinin i'inci elemanını yazdırıyoruz. Hadi bunu bir kontrol edelim. Sıralanmamış diziyi zaten görüyorduk. Çalıştıralım. Bakın bir, üç, beş, dokuz, on, on. Bakın alt alta yazdım. on beş, yirmi, otuz. Gördüğünüz üzere sorunsuz bir şekilde bir sıralama yapmış olduk. Şimdi dizi içerisinde karışık olarak verilmiş sıraları küçükten büyüğe doğru sıraladık. Array sınıfının başka metotları kullanılarak diziler üzerinde işlemler yapılabilir. Bu metot diziyi baştan sona sıralar fakat çok kullanılmasa da dizinin belirli bir kısmını sıralamak istersek ne yapmamız gerekir? Örneğin ben belirli indeksler arasındaki değerleri sıralamak istiyorum. Peki yani bu durumda benim ne yapmam gerekir? Hemen onu da gösterelim. Yöntem tamamıyla aynı. Yine bir dizi oluşturalım. Burayı kopyalayacağım olduğu gibi. Tekrar yazmaya gerek yok çünkü. Şurada değerleri değiştirelim. Şuradan itibaren kırk olsun, bir olsun, üç olsun, beş olsun, altı olsun. Bunlar hep sıralı olsun, oldu. Bir tane daha olsun, sıfır olsun, olsun, elli olsun. Tamam. Dizimizi hazırladık. Şimdi gelelim can alıcı noktamıza. Dizi iki nokta net. Heh. Düzenlemelerimizi de yaptık. Şimdi gelelim can alıcı noktamıza. Bunu nasıl yapacağız? Bu metot parametre olarak şu şekilde değerler alıyor. Bakın. Birinci indisten başla diyorum. Nereye kadar sıralamamı iste-, istiyorum? Mesela beşinci indise kadar bana sıralamasını istiyorum. Bakın. Şuradaki şeyi kapatalım. Yazdırma işlemini benim. Karışık göründü çünkü. Şöyle şurayı da yükseltelim biraz. Bakın şimdi. Birinci indisten itibaren başladı. Beşinci indis hangisi? Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Buraya kadar. Bu aradaki elemanları sıraladı. bir en küçük olanı. Sonra üç, sonra on beş, sonrasında ise kırk. Bakın beş dahil değil. Gördüğünüz üzere. Bu da dizinin içerisinde belli bir alanda sıralama işlemi yapmamızı sağlıyor. Bunun daha fazla kullanım alanı var veya siz bunu iç içe for kullanarak, e, sıralama işlemi de yapabilirsiniz. Tamamen sizin nasıl tercih ettiğinize bağlı olarak değişebilir. Sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.